Arkadaşlar çok acıktım ya. Of, çok acıktım ya. Bu ne? Çukurlar var arkadaşlar. Üf, neyse ki şu çikolatadan bir parça alayım mı? Şu yer güzel gözüküyor. Aa, oh ne güzel dünyaymış. Dünya şekerleri olsun arkadaşlar, çok acıkmıştım. Oley. Oh lezzetliymiş. Ah şurada dondurma var. Dur, dondurmayı istiyorum ben. Arkadaşlar dondurma. Aa, bunu aldım, dur. Bu değil. Hop. Hop, dondurma. Dondurma istiyordum. No. Arkadaşlar şuna bakın. Devasa yemekler. Ben bunu atacağım ya. Ben bunu sevmedim. Yürü git. Aa, bu ne? Oy. Burada bir sürü yemek var. Evet şöyle yiyelim. Çok güzelmiş ya. Hop şöyle. Anam. Göle batmışım ben arkadaşlar. Arkadaşlar gölden çıkmalıyım. Şekerler. Şunu alabiliyor muyum? Aa, aldım. Vallahi aldım. Hop. Nasıl çıkacağım? Hop çıktım. Hop. Evet. Arkadaşlar çok iyi. Ha. Deriz diyor zombi kasabası. Zombi kasabasına gidelim. Aa, herkes zombi kasabasını seçti. Şunu da alayım. Oh güzelmiş. <laughs> Ee, nereye gittik? Ama ben yemek yiyordum ya. Aa, Aa, bal kabakları. Bal kabaklarını yiyebilir miyim? Aa, yeri aldım. Aa, yeri de yenebiliyor. Bir dakika. Şunu alayım. Hop. O, oo, çok lezzetliymiş arkadaşlar bu. Yenebiliyor. Her şey çikolatadan buradan. Kanka şu havucu alabilir miyim? Bal, bal kabağı gibi ama bir yandan da havuca benziyor. Şu evi yiyebiliyoruz mu? Anam. Kanka gel evin tabanını yiyelim. Kanka, kanka biraz büyüyelim ya. Daha çok küçüğüz. Anam nereye gidiyorsun? Dostum nereye gidiyorsun ya? Oo. Arkadaşlar. Vay be çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Ben çok sevdim. Şimdi a, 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 dondu. Şimdi oha, kanka şurada birisi var. Kanka ben de yemek yiyebilir miyim? Geliyorum. Oo adam bayağı büyümüş, şişmiş. Anam. Bazıları şişmiş. <laughs> Küçücük. Anam adama niye saldırıyorsun? Yazık değil mi? Kanka adama saldıralım mı? Aha çocuğa vurdu. Ben de vuracağım. Aha yes. Öldürdük. Oley. Aa, bana niye atıyor? Oo. Eyvah arkadaşlar kaç. Anam. Çok az canım kaldı.
Arkadaşlar kaçmalıyız. Kaç. Kaç. Arkadaşlar bana saldırdı. Aa, trambolin. Trambolini yiyebiliyor muyum? Dur. Trambolini yiyeceğim. Trambolini yiyeceğim. Dur. Hop şöyle. Aa, trambolini yedim. Vallahi trambolini aldım. Oh, çok lezzetliydi. Sünger tadı var ağzımda. Trambolinler sü- Aa! Bir dakika, zıplat, beni zıplatan şeyi yedim az önce. Aa, dur şu kuleyi yiyeceğim ben. Oo, kule güzelmiş. Arkadaşlar ben birilerine saldırmayacağım. Bana bulaşanlara saldırırım anca. Hop. Oo, çok lezzetliymiş ya. Ben çok sevdim bunu. Hop şunu alayım. Ana kulenin şeyini aldım. Ben kulenin tabanını yok edeceğim. Biri gelsin benimle ekip olsun. Beraber yiyelim. Hop şöyle şunu da alayım. Hop. Hop. Daha demin ki adam nereye gitti hiç bilmiyorum. Şunu da yiyeyim. Hop şunu alalım. Tabanını yok edince acaba düşecek mi arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Oyun ya bu. Tabii insan merak eder. Aa, merdiveni kopardım. Vallahi merdiveni kopardım. Aa, düştü arkadaşlar. Cidden düştü. Hiç beklemiyordum. Oo, çok iyi. O zaman ben bu düşen, düşeni yiyeyim. Hop. Düşen herkesi yiyeceğim. Hop. Abi, lezzetliymiş arkadaşlar. Ve bayağı büyüdük. Bir şey değil mi? Şu, birazdan şu evleri de yemeğe gideriz. Hatta gidelim şimdi. Oo. Oo, bal kabağı var. Bir dakika, mezarlık var. Mezarlığa gidelim. Herkes orada yemek yiyor. Dur arkadaşlar, beni bekleyin. Ben de geliyorum. Oo, kabağı aldım. Arkadaşlar kabak buldum. Yer misiniz? Anam bunlar birbirine saldırıyor. Oo, bak burası güzel bir yermiş. Hop şöyle koparalım. Birazcık bal kabağı yiyelim arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Kanka gel yemek yiyelim. Ben şu mezarları yiyeceğim. <laughs> Gerçek o gerçek değildir değil mi? Bakayım. De, gerçek mi? Yok, gerçek değil arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bir şeyler yiyelim, güçlenelim. Sonra da bilmiyorum bir şeyler yaparız. Kanka sen niye küçüldün? Sen küçülmüşsün bayağı bir. Hop şöyle o büyük koca mezarlığı aldık. Neyse şunu da alalım. Oh. <laughs> Mezar taşlarını tek tek yutuyoruz. Oo, bana pointsler geliyor. Çok iyi. Anam bana niye vuruyorsun? Hayırdır sen? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Kanka saldır. Saldır ona. Yes. Kanka saldır. Kanka bana niye vuruyorsun? Neyse. Demek öyle ha? Sen istedin.
Güle güle. Bana bulaşırsanız böyle olur arkadaşlar. Bana bulaşmayın. Yoksa siz de böyle yerim. Ha, oyun şeyimiz bitmiş. Burası neresi? Kale oyunu alalım. Kaleyi ben beğendim arkadaşlar. Orayı seçiyorum. He, küçük adam bana saldırabileceğini mi sanıyorsun? Aa. Aha, güzeldi. Arkadaşlar şu koca merdivene bakın. Oo arkadaşlar şunun tabanını yıkarsak ne olur? Aa, arkadaşlar bunun tabanını yıkarsak çok fena devrilir. Ben bunun tabanını yıkmakla uğraşacağım. Hop anam şunu fırlat. Aa, çok iyi. Birazcık da yemek yiyelim. Hop. Hop at şunu geri kalanı. Yemeğin geri kalanını at. Aa, olmadı. Tamam. Güzel yemekmiş. <laughs> Hop şöyle. Arkadaşlar. O kuleyi aldım. Kulecik seni yiyeceğim birazcık. Lezzetliymişsin. Hop şunu da alayım. Hop şunu atayım. Hop. Hop. Ya, çok lezzetliymiş. Evet. Arkadaşlar sonraki dakikalarımızda da diğer şeyleri, bakın ağaçlar falan var. Oo çok iyiymiş. Ben burayı sevdim. İyi ki burayı seçmişiz. Hop. Hop. Hop hadi bakalım. Hop şöyle ağacın üzerinden çıka çıka gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Ağaç sen bana yararını dokunma da o yüzden seni yiyeceğim. <gasps> O ağacı yiyeceğim. Şunu da alayım. Şimdi futbol topuna benziyorsun. Kanka sen ye, ben sana karışmayacağım, merak etme. Hop hop hop. Hop şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar, çok büyüdük ama biz. Uy. Bak arkadaşlar neden yıkılmadı? Çünkü buralarını, buralarını da yıkacağız. Buralar, bu uç kısımlarını da yıkarsak arkadaşlar devrilecek. Çok iyi olur. Aha kayıyor. Arkadaşlar kayıyor. Bakalım. Tamam arkadaşlar kayıyor. Dur şurayı da yiyelim. Kanka sen bana vurmaya mı çalıştın lan? Öyle olsun kanka. Hop. Oha, adam aşağı gitti. Neyse. Hop, şur şuraya değersek. Hop. O. Topu da aldım. Ağacın şeyini de aldım. Neyse. Arkadaşlar şimdi buradan gideceğiz. O tarafı da yersek. Oo kale var. Arkadaşlar kaleyi yiyelim mi? Şu şu burayı yıkalım, köprüyü. Arkadaşlar köprüyü yıktıktan sonra köprüyü yiyelim bence. Kaleyi e, yemeyelim. Boş ver. Güzel kale yapmışlar. Yemeyelim. Hop şöyle. Ana. Anam yıkıldı. Arkadaşlar tam üzerindeyken yıkıldı. Hayır. Neyse hadi birazcık yiyelim. Oh. Köprünün tabanını yok ettik arkadaşlar. Oh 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 mis gibi yedik köprüyü.
Buraya barikat oluşturduk. Buradan geçecekler bu deliklerden geçebilir. Hop. Vallahi köprüyü yıkan ilk kişiler biz oldu. Ana yazık ya, çocuk da orada oradan geçecekmiş, geçememiş. Oo hayırdır sen? Kanka bir şey diyeceğim. Sen hayırdır? Hop kanka sen hayırdır? Çocuklara niye bulaşıyorsun? Hop. Hele bir daha bulaş. Arkadaşlar kovalayın. Arkadaşlar kovalayın kovalayın. Koşun. Kaçıyor. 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 Vurun. Vurun vurun vurun. Küçükler vurun. Küçük yardakçılar. Saldırın. Saldırın kanka sen de gel. Saldırın. Saldırın. Kanka bana değil ona saldıracaksın. Saldırın. Saldırın yardakçılar. Saldırın bak bana saldırma ağzını burnunu. Lan. Sana bak sana gününü gösteririm. Ne saldırıyorsun? Heh, aferin. Kanka adam olacaklar işte böyle değil mi? Bir dakika lan. Ben daha demin seni öldürmemiş miydim? Gel buraya. Seni de yok edeceğim. Şaka şaka. Her yeri dağıtıyorum arkadaşlar. Her yeri yiyoruz. Şurayı da yiyelim. Arkadaşlar çok fena dağıttık ama. Şey diyeceğim, bu dünyada yaşanmaz artık bence. Oo! Kankam vuruyor. Hayırdır sen? Geliyorum. Sen kimsin? Sen kimsin? Hayırdır kardeş? Sen arkadaşlar sizi siz de oyunda böyle de aa perili konak olsun. Nasıl ki? Ana başka bir yere seçiyorum. Neyse ben de orayı seçeyim. Aha nereye geldik? Oo. Aha düzeldik. Anam düşüyoruz. Oo arkadaşlar burada bir sürü ev var. Tamam ilk şu evle başlayalım. Oo lezzetliymiş, şu sokak lambasını da yiyelim. Oh mis gibi. Bir dakika. Evin tuğlalarını atarım sana. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Şöyle yemek yiyormuş gibi yapalım. Kanka ben yemek yiyorum. Öylesin işte. Yemek yiyorum. Sen hayırdır? Sen bana mı vurmaya çalışıyorsun? Saldırın! Saldırın dost. Kankalar nerede? Saldırın! Saldırın!
Git içeride çek öbür odada.
Hop şöyle birazcık daha yiyelim. Adam kaçtı ya. Aa, yiyemiyorum. Ne oldu? Niye yemiyorum? O zaman adamı yok edeceğiz. Sıfırlayalım mı arkadaşlar? Aa, adamlar saldırıyor. Koşun! Koşun, saldırın! Saldırın! Herkes o, herkes o adama dalıyor. Hadi saldırın. Yardakçılar. Saldırın. Anam nereye gitti adam? Ha, ikisini de buldum. Ya var ya, o şey olmasa seni yerle bir etmiştim. Hop. Alalım. Hop vurdum. Bir daha vurdum. Yes arkadaşlar, kurtulduk. Arkadaşlar yendim onu. Kurtulduk arkadaşlar. Ve e, selamun aleyküm. Hop. Abimiz çok se- Oo, burada ikinci en büyük biri varmış. Onu şöyle e, sürpriz surprise bir arkadaşlar buradaki en büyük adama dalarım ona göre. Yani en büyük olmayın. Ben derim. Hop. Gelin buraya. A- adam bana vurdu, ben daha adama vuramadım. Lan adam bana vuruyor. A- adam adam gitti mi? A, adam burada. Hayırdır lan sen? Altındaki bloğu alırım, sonra kafana atarım. Sanırım gideceğiz. Arap küçülelim. Küçülelim. Kaçalım. Aha bu ne? Arkadaşlar burada boy, boyutumuzu yükseltebiliyoruz. Yeee, yükseldi boyumuz. Aa. Kanka daha yeni küçülmüştü. Neyse arkadaşlar şu an küçücük olduk. Başta kocamanlık. Arkadaşlar ha bu kim? Selamünaleyküm kardeş. Abi abi bana da ver. Bana da ver. Aa, adama niye vuruyorsun? Anam şimdi bu saldırgan oldu. Tamam o zaman ben ona yardım edeceğim. Kanka ben de yardım ediyorum. Hop bak gördün mü? Bana atma. Ben vurdum. Ben vurdum. Ben vurdum. Abi ben vurdum. Gördün mü? Gördüm, ben vurdum bak. Abi ben vurdum, gördün mü? Arkadaşlar bugün de dünya yeme oyunu oynadık arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Siz eğlendiniz mi? Ee, bir dakika. Aa! Geliyorlar! Arkadaşlar geliyor. Hayır kaçın!